Kombi faturası nasıl düşer? Gece kapatmak mantıklı mı? İşe giderken kombi ayarını en düşükte mi tutmalı yoksa her saat sabit bir ısıda ayarlı mı olmalı? İşte kombiye dair sorular ve yanıtlar.
Evin sıcaklığı nasıl artar, fatura tutarı nasıl düşer? Kombiyi gece kapatmalı mıyım? Kış geldi, herkes kara kara bu soruları düşünüyor. Peki faturadan nasıl tasarruf edilir?
Kombi kullanıyorum. Geceleri kısıyorum. Bir yere gittiğim zaman 2 gün şey yaparsam kapatırım, tasarruflu olsun diye.
Herkesin kendine göre bir yöntemi var ancak pratik bilgilerle çözüm basit.
İzolasyon çok önemli. Kesinlikle yetkili firmaların bu tesisatları yapması gerekiyor. Buralara dikkat edilirse, düzgün kombide seçilirse faturalarda yaklaşık %20, %30 tasarruf edilebiliyor.
Kombimi gece kapamalı mıyım, kapamamalı mı? En çok bu merak ediliyor. İşte eğer kombinizi gece kapatırsanız tasarruf söz konusu bile değil. Çünkü kombiyi gece kapattığınızda suyun ısısı gecenin soğuğuyla birlikte hızla düşüyor. Sabah da aynı su ısınmak için daha fazla gaz yani efor harcıyor.
Bunu biraz kısa alabiliriz. Yalnız evden 2 gün veya daha fazla süreli dışarı çıkacaksak o zaman kombiyi kapatmamız gerekir. Kombiler sıcak su kullanım öncelikli cihazlardır. 40-42 derecede ayarlayıp soğuk su karıştırmadan kullanmamız daha sağlıklı olur.
Evinizin ısısını düşüren en büyük yanlışlardan biri işte bu manzara. Neden mi? Çünkü peteğin önüne koyduğunuz eşya petekteki hava çıkışını engelliyor. Böylelikle siz istediğiniz kadar dereceyi arttırın, oda yeterince ısınmıyor.
Peteklerin üstünün de kapalı olmaması gerekiyor. Evin ısı açısından en zayıf yeri ise pencereler.
Şunları şöyle araya sıkıştırarak, çünkü radyatörlerde sıcak hava yukarı doğru çıkar. Evin en zayıf noktası duvarlarda camlardır. En çok su ısı kaybını biz camlardan yaşarız. O yüzden radyatörlerimiz camın önüne koyarız. Gece de havanın çok sert olduğu için mutlaka güneşlik kapatılır.
Peteklerinizde ısı vanası mutlaka olsun. Çünkü odalarda doğru ısı ayarı çok önemli.
En çok kullandığımız odayı 22 dereceye ayarlayıp az kullandığımız yerleri 18 ve 20 dereceye göre ayarlamamız gerekiyor. Bunu tam açarsak işte veya biraz az açarsak buradan ayarlamayı yapmış oluyoruz.
Bir önemli uyarı da kombi bakımı.
Her yıl bakım yaptırmazsak bunların verimleri düşüyor. Bu da faturamıza etki ediyor tabii ki.